Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ıslak kek yapacağım. Şimdi 4 adet yumurtamızı kırıp atıyoruz. Evet, yumurtalarımızı kırdık. Yumurtalarımızı kırdık. Şeker, bir bardak şekerimizi ekliyoruz. Şu an çekiyoruz arkadaşlar. Yumurtamıza şekerimizi böyle köpük köpük olacak. Yumurtamız bu kıvamı alana kadar çırpıyoruz. Böyle köpük köpük oluyor. Arkadaşlar bir bardak sıvı yağ koyduk. Bir bardak, yarım bardak pardon. Yarım bardak sıvı yağ. Bir bardak süt koyuyoruz. 2 tane kabartma tozu koyuyorum. Çünkü böyle kekinin sünger gibi olmasını istiyorum. Şu an kabartma tozumuzu koyduk. Unumuzu ekliyoruz. Ama şeyle çekmiyorum. Mikserle. Unumuzda kabartma, 2 paket kabartma tozumuzu koyduk. Mikserle çekmiyorum. Çünkü yumurtalarımın havasının sönmesini istemiyorum. Kabar kabar olmasını istiyorum. Ve şu an 3 kaşık tepeleme kakaomuzu koyuyoruz. Şöyle. Ve karıştırıyoruz tekrar. Şöyle.
Arkadaşlar, unumuz kıvamı biraz şey oldu, sıvı oldu. O yüzden bir tepeleme yemek kaşığı un ekleme yaptık. Bir de vanilin koyuyorum. Evet arkadaşlar, şu an tepsimizi yağladık böyle. Şöyle şöyle bir yağla, yani katı yağla yağladık. Kek hamurumuz da böyle hazır. Şu an tepsimize koyuyoruz. 180 ile 200 derece fırınımıza atıyoruz kekimizi. Evet arkadaşlar, şu an ıslak kekimizin sosunu yapmaya geldik. Bir bardak süt, şöyle bir bardak şeker. Ben bir bardak koymak istemiyorum aslında. Bir yarım bardaktan biraz az yağ. Arkadaşlar, şimdi yarım bardak süt daha ekleyeceğiz. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi 3 kaşık kakao koyuyoruz. Bir kaşık koymuştum önceden sosuna. Arkadaşlar, şu an sosumuzu kaynatıyoruz. Sosumuz katı bir kıvam alana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, sosumuz pişti. Şöyle bir kıvam alıyor. Şöyle. Bir de üstüne şöyle cevizle süsleyeceğiz. Cevizleri şöyle rondodan geçiriyoruz. Şu an kekimizin pişmesini bekliyoruz. Pişince son detayları da göstereceğim size. Evet arkadaşlar, kekimiz şu anda pişti. Şu an kesme işlemine geçiyoruz. Sıcak biraz. Kekimizi böyle kestik. Şu an sosumuzu da döküyoruz arkadaşlar.
Bir saniye. Evet arkadaşlar. Şöyle üstüne de kürdanla şöyle birkaç defa şey yaparsanız, vurursanız, çünkü iyice aralarına girsin diye, sosu güzel emsin diye. Şöyle birkaç tane. Ha, bu kadar böyle delik delik kürdanla bastırıyorum. Şu an sosumuzdan ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sosumuzu da döktük kekimize. Şu an isteyen Antep fıstığıyla da yapabilir süslemeyi. İsteyen cevizle. Fark etmiyor. İsteğe bağlı. Şöyle dilimlerin üstüne döküyoruz. Benim uzun tepside yapılsa daha güzel oluyor. Şekli falan da daha güzel oluyor da. Uzun tepsim yoktu. O yüzden şu an bunu yaptım ben de. Bitiş hali böyle. Dolaba kaldırıyoruz. Sıcakken de bu yeniyor. Böyle sufle gibi tadında. Sıcakken de yiyebilirsiniz. Ama ben 1-2 saat dinlendikten sonra yiyeceğiz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler dilerim.